Evet arkadaşlar, biz şu anda Tuğra ile beraber Tuğra'nın kepçesini ve skuterını alacağız. Tuğra tutturdu, illa baba biz bunları alalım, e, balkonda güzelce köpükleyerek yıkayalım. Ama şöyle bir problemimiz var. Tuğra, annem ve ablan evde. O yüzden biz şu anda çok sessizce eve girmemiz lazım ki güzelce balkonda köpükleyelim, tamam mı?
Tamam.
Ama bak hiç ses yapmıyoruz, tamam mı? Sen güzelce şimdi kepçeyi alacaksın, ben de senin skuterını. Hadi bakalım. Hadi Tuğra. Şimdi evet onları al getir abi. Asansörün oraya bırak babacığım. Sonra gel kepçeni al. Ama çok sessiz ol Tuğra, annen duymasın. Koy onu oraya. Evet şimdi gel hemencecik kepçeni al. Koş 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 koş. Hemen kepçeni de al gel babacığım. Evet. Tuğra şimdi kepçesini de alıyor. Arkadaşlar biz şu anda Tuğra ile beraber kepçesini ve skuterını aldık. Evimizin balkonuna çıkartacağız. Orada güzelce köpükleyerek yıkayacağız. Ama şöyle bir problemimiz var. Annesi ve ablası evde. Bizi görmemesi lazım. O yüzden şimdi çok sessizce hareket ediyoruz. Şimdi asansöre biniyoruz. Tuğra ile biz beraber şu anda asansöre bindik arkadaşlar. Bakın burada kepçemiz var, skuterimiz var. Tuğra burada. Tuğra, şimdi asansörden inince bak çok sessiz olmamız lazım. Yoksa annem bize izin vermez. Hatta kavga bile edebiliriz, tamam mı? O yüzden ne yapacağız? Çok sessiz olacağız, tamam mı? Evet arkadaşlar bakın aldık ve şimdi asansörden ineceğiz. Onu al şimdi sessizce, sessizce gir. Sakın ses yapma Tuğra. Arkadaşlar ben de şu anda kepçeyi aldım. Evimizin içine girdik ve şu anda balkona doğru gidiyoruz. Tuğra çok sessiz ol babacığım. Evet, evet. Bunu da al oğlum oraya. Al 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 al. Hı. Geliyorum, bekle. Hayatım biz Tuğra'yla evimizin içine geldik. Dışarıdaydık, çok yorulduk. Şimdi uyuyacağız, tamam mı?
Tamam, iyi uykular.
Tamam. Evet biz şimdi dışarıdan geldik ya. Hani annene şaka yaptık şu anda. Dedik ki Tuğra ile biz geldik, o yüzden uyuyoruz dedik. Şimdi hadi sessizce koşalım balkonumuza. Hadi Tuğra, hadi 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 hadi. Evet. Evet şimdi Tuğra ile beraber balkonumuza çıktık arkadaşlar. Tabii ki olmazsa olmaz. Ne yaptık? S M X'ten aldığımız güzelce köpüklü tabancamız ve malzemelerimizi aldık Tuğra. Şimdi sen bunları böyle koy babacığım. Evet hemen şu kapımızı da kapatalım Tuğra. Evet şu anda Tuğra bekle şimdi babacığım. Hadi Tuğra onu hallettin mi? Güzelce pompaladın mı? Evet hadi şimdi köpüklemeye başla babacığım. Evet arkadaşlar bakın Tuğra şimdi skuterını köpüklüyor. Evet ama Tuğra çok ses yapmayalım, tamam mı? Yoksa annen ne yapar biliyor musun? Bize çok fena kızar Tuğra.
Evet, çok güzel Tuğra. Tuğra bakın arkadaşlar, her yeri köpüklemeye başladı. Ve Tuğra şimdi devam ediyor. Arkadaşlar bakın lastiklerimiz, simsiyah lastiklerimiz pes pembe oldu. Tuğra sen bu işi biliyorsun babacığım. Tuğra evimizin içindeki diğer oyuncaklardan mı yıkasak ya?
Evet.
Ama ya annen görürse?
Görmez.
Ya görürse?
Görmez ki.
Arkadaşlar biz şu anda her yeri köpükledik. Şimdi Tuğra süngerlemeye geçti. Tuğra inşallah annem bu, gelip de bizi görmez burada Tuğra. Evet bakın Tuğra çok güzel. Arabasını güzelce köpükledi ve şimdi artık süngerle her yerini, bütün pisliklerini temizliyor. Tuğra nasıl, güzel mi?
Evet.
Tamam. Bakın arkadaşlar çıkan kirlere bakın şuradan. Evet. Evet arkadaşlar şu anda hala daha Tuğra köpükleme işlemlerine devam ediyor. Çünkü arabamızın her yerini temizliyor. Tuğra fazla ses yapmayalım, tamam mı? Annenle ablan gelirse var ya bize çok kızar. Hatta bizi evden atabilirler bile Tuğra. Sanki burası yıkama yeri mi? Ne işiniz var burada falan diyebilirler Tuğra. Şimdi bütün köpükleme işlemlerimiz bitti. Ve şu anda yıkamaya geçiyoruz, tamam mı? Açıyorum suyu.
At.
Hadi güzelce köpüklerini akıt. Üstünü ıslama sakın, tamam mı? Fazla da ses yapma Tuğra. Tuğra fazla ses yapma bak.
Çocuklar siz burada ne yapıyorsunuz?
Tuğra basıldık Tuğra.
Ya evde araba mı yıkanır ya?
Tuğra basıldık.
Tuğra babası niye böyle bir şey yaptınız siz?
Ya ama annesi ben ne yapayım? Tuğra çok istedi.
E çok istedi ama evde yıkanır mı bu ya?
Ama Tuğra çok istedi, ben ne yapayım?
Şu balkonun haline bakın ya.
Eve çıkarmak istemiş bunları. Ben ne yapayım? Tuğra eve çıkarmak istemiş.
Şu balkonun haline bir bakın, her taraf çamur olmuş, pembe köpük olmuş.
Evet.
Pembe köpüğü nereden buldunuz?
E, Tuğra aldı.
Hep camlara da su tutuyor ama olmaz ki ya.
Evet camlara da her yere. Ya Tuğra camları tutma Tuğra. Camlarımıza tutma. Skuterına ve kepçeni yıka Tuğra.
Bu kepçe ve skuturu yıkadıktan sonra bu balkonu da güzelce yıkayacaksınız. Duydunuz mu beni?
Duydum.
Yoksa sizi içeriye almam.
Tuğra duydun mu?
Duydum.
Tamam mı Tuğra?
Tamam.
Bu kimin aklından çıktı bu fikir? Kim dedi?
Baba. Babam ve benim.
Baban ve senin.
Ben demedim, ben demedim.
İkinize,
Tuğra dedi ya.
Hayır, ikimiz.
ikinize de ceza vereceğim. Siz görürsünüz. Akşam bulaşıkları da siz yıkayacaksınız.
Aa, Tuğra bulaşıklarımı yıkayacağız akşam.
Siz görürsünüz. Mahvetmişsiniz balkonumu ya.